Allah Celle Celaluhu bizi mealcilerden, mealcilikten, bidatçılıktan, selefilerden, Vahabilerden, ateistlerden, deistlerden muhafaza eylesin. Allah Celle Celaluhu bizleri münafıklıktan korusun. Münafıklık, yani bunun cezası aman ya Rabbi. Münafık nedir? Müslüman olmayan ama Müslüman gözüken. Bakın kıymetli kardeşlerim, acayip bir şey anlatacağız inşallah. Allah Celle Celaluhu bir adamı cennetin kapısına kadar getirecek. Ve o adam cennetin içinde ne var ne yok hepsini görecek. Köşkler, saraylar, gılmanlar, huriler, şarap ırmakları, bal ırmakları, süt ırmakları, her şeyi görecek. Ve o adam tam cennete girerken Allah Celle Celaluhu diyecek dön geri. Dön geri, cehenneme gireceksin. Neden? Bu adam ne yaptı da cennetin kapısına geldi, cennetin nimetlerini gördü de oradan geri döndü. Allah Celle Celaluhu atın bunu cehenneme dedi. Niye biliyor musunuz kıymetli kardeşlerim? İnsanların yanında takvalı gözüküp, insanların yanında takva numaraları yapıp, insanların görmediği yerde günahlara dalan kişi. Bakın kıymetli kardeşlerim, bu da münafıklığa girer. İnsanların yanında selamünaleyküm kardeşim, sohbet var bu akşam, izleyelim inşallah. Adama diyor ki sohbet izle, kendisi maç izliyor. Hani maç izlese yine iyi, anladın sen onu yani. Kardeşim hadi namaza gidelim, sen geç ben geliyorum, ben bir abdest alayım. Adama namaza yolluyor, kendisi namaz kılmıyor. Ama sahtekarlıktan desinler, görsünler, beğensinler, sevsinler. Aman canım desinler, lan ne mübarek adam ya, helal olsun vallahi şuna bak, tam takva ya. Ama ne yapıyor? İnsanların olmadığı yerde her türlü naneyi yiyorsun. Peki bu adam cennetteki her şeyi gördükten sonra cehenneme atılan bu adam daha sonra ne olacak? Nasıl ki cennetlikler cennette birbiriyle konuşacak, muhabbet edecek, sohbet edecek, cehennemlikler de konuşacak birbiriyle. Ve bu adama soracaklar. Ne ahvallesin? Sen buraya neden geldin? Ne oldu? Soracaklar tabii. Cehennemde de konuşacak cehennemlikler. Birbirlerine soracaklar.
O adam diyecek ki sorma. Cehennemin en kötü durumdaki adam benim. Benden daha kötü durumda adam yok. O diyecek ya nasıl bir günah yaptın sen ya? Sen nasıl bir pisliksin diyecek işin Türkçesi yani. Nasıl senden daha beteri yok? O adam diyecek ki bak diyecek Allah Celle Celaluhu beni cennetin kapısına kadar getirdi. Ben cennetteki bütün ama bütün nimetleri gördüm. Oradaki güzelliği gördüm. Ama maalesef oraya gidemedim. Ve bugün burada cehennemdeyim. Vicdanen, psikolojikmen zaten alev alev yanıyor. Oradaki ateş artık ona etki etmiyor. Anlayın yani bunu. Çünkü diyor ben oradaki güzellikleri gördüm ve şu andaki buradaki ahvalime bak. Niye? İnsanların yanında takva numaraları, takva hareketleri, he? Sakal uzatıyor, takke takıyor, sarık sakıyor, numaralar, cübbeler ama ondan sonra eve gelince baba şortumu ver, gömleğimi ver, hareketler böyle. Ya bırak takkeyi kardeşim ya. Ya evde de tak. İşte insanların yanında sen şimdi ne yapıyorsun? Ya bak aklın sıra haşa ve kella. Allah Celle Celaluhu haşa ve kella. Sen Allah Celle Celaluhu kandırdığını mı zannediyorsun? Allah Celle Celaluhu o adama diyecek ki sen aklın sıra dünyadayken beni kandırdığını mı zannediyordun? Ve Allah Celle Celaluhu onu orada kandıracak. Cennetin kapısından alacak, cehenneme atacak. Al sana diyecek. Böyle kandırılır. Ya. Bu işler öyle oyuncak değil kardeşim. Biz kendimize geleceğiz. Biz amellerimizi yalnız Allah Celle Celaluhu rızasını yapacağız. Mealcilikmiş, Vahhabilikmiş, Selefilikmiş, bidatçılıkmış, ateistlikmiş, deistlikmiş, münafıklıkmış. Bunların hepsi cehennemin odunları. Senin ne işin var bu adamlarla? Senin bu amellerle ne işin var? Kıymetli kardeşlerim, çok zor imtihanlardan geçiyoruz. Biz bazı şeylerin farkında değiliz. Bu iş oyuncak değil, şakası yok. Samimi olacağız. Dikkatli olacağız. Çok ama çok dikkatli olmamız lazım. Kul haklarına riayet edeceğiz. Önemli. Bakın kulaklarınızı açın, burayı iyi dinleyin. Bir Allah dostu vefat ediyor. Ve müritlerinden bir tanesi çok dua ediyor. Yani üstadımı, şeyhimi rüyamda göreyim, ahvalini sorayım. Ahvalini sorayım. Ne ahvaldesin? Bir göreyim seni. Tam bir sene sonra, bakın tam bir sene sonra üstadı, şeyhi onun rüyasına giriyor. Diyor ki efendim bir senedir dua ediyorum Rabbime. Sizi rüyamda görmek için ahvaliniz nedir? Neden göremedim sizi? Diyor ki evlat, bir keresinde Bir oduncunun dükkanın önünden geçerken, bakın iyi dinleyin burayı. Odun orada bir tane odun var diyor. Odundan diyor küçük bir parça kopardım. Bak küçük bir parça kopardım diyor onu. Kıymık yaptım, kürdan yaptım. Kürdan. Bir senedir diyor o kıymığın, o kürdanın hesabını veremiyorum. Bir sene. Biz ne ahvaldeyiz ya? Biz bugün neyin peşindeyiz? Biz bugün kimi razı ediyoruz? He? Amellerimiz neye göre? Kul haklarına riayet ediyor muyuz? İşçi hakkına riayet ediyor muyuz? Eşin, çoluğun, çocuğun, patronun hakkına riayet ediyor muyuz? Kul hakları meselesinde ne ahvaldeyiz? Bir senedir bir kıyımın hesabını veremeyen ne ahvalde olacak? Münafıklar nasıl hesap verecek? He? Kul hakkı olan nasıl hesap verecek? Amelleri olmayan nasıl hesap verecek? Namazı olmayan, abdesti olmayan nasıl hesap verecek? He? Biz bugün hangi dertteyiz? Bugün bizim derdimiz ne ya? Hı? Bugün bizim sıkıntımız şu kardeşim. Eğer dünyalık olarak, bakın dünyalık olarak rahattaysak ahireti hiç düşünmüyoruz. Gerçekten öyle. Bakıyoruz abi işimiz tamam. Sıkıntı yok. Ahireti hiç düşünmüyoruz. Şimdi dünyamız dardayken uhrevi olarak da rahatız. Dünyada sıkışmışız, mahvolmuşuz, işler yürümüyor ama ahiretle düşünen yok. Nasıl olacak bu işler? Bu işler nasıl düzelecek? Abdest yok, namaz yok. Hiç ahiret umurunda değil ya. Bak birazcık parasına zarar gelse, birazcık malına zarar gelse aman ya Rabbi param gitti, malım gitti ama namazın yok, abdestin yok, hiç dert etmiyorsun.